Arkadaşlar bugün sizlerle beraber efsane
Ya yeter.
Selamünaleyküm kardeş.
videoyla karşınızdayız.
Boya bende.
dört vs dördün kaçıncı bölümdeyiz arkadaşlar?
Arkadaşlar e, bir, iyi, iyi haber bir kötü haber var. Oyun final olur mu?
otuzuncu bölümdeyiz.
Kaçıncı bölüme final yaparız?
Al, e, kırk.
kırkıncı bölüme final yapacağız. İyi
Dinozor olsun,
Beyler.
haber de diğer bölüm otuz birinci
dinozor.
Topya
bölüm.
Dinozor olsun.
yapalım ya, Topya.
O yüzden bizim uğurlu sayımız otuz bir.
Dinozor, dinozor, dinozor.
Bir son maçta ninja olsaydı bari.
Lan ne son maç ya? Oy.
Vay ağzını sıçtı.
Aa.
Ben de öldüm lan.
iki bin yıl sonra.
Ben de öldüm.
Lan hayır, yine iki bin yıl sonra.
Oo, nasıl vurdu?
Lord Garmadon geldi.
<laughs> Arkadaşlar bu videoya bir on like gelsin.
Doğru, on like gelsin.
Arkadaşlar Şaka yaptım.
Geliyor.
Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar bizim izle, izlediğimiz e, şeyler olursa yani.
Helal et.
Arkadaşlar FNAF'ın hikayesini atacağım yirmi sekiz dakika. İzleyeceğiz hepimiz reklamlı ama reklamlı. Reklamlı da izleyeceğiz.
O yüzden reklamlı şeyleri geçeceğiz.
Uy, burası.
Dur abi bot.
Ne sandın kral?
Bekle bekle.
Bizden hayır.
Ara ara. Ne sandın bot?
Bak sana gel.
Ne sandın yavrum?
Bak.
Seni sik.
Tut tut. Daha şunu bir tut.
Tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Tut şunu.
Tamam özür,
Tamam
Kanka.
özür dilerim.
özür dilerim, özür dilerim.
Kanka kulağına bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Acaba acaba bir gün Ninjago film, çizgi filmi mi çeksek?
Tamam özür dilerim.
Yani onunla ilgili bir video mu çeksek?
Aa, tamam özür dilerim.
Hatta videonun adı ne olacak?
Aa başladı.
Tut tut. Cebine koy.
Yüksek söyledim sesini.
E onu çantama koy.
Lan hayır.
Çantama. Hayır hayır çantama
Kanka. Ya
Uy.
koy.
pis Golden Freddy atarımıza yakışmaz.
Beyler abi beni vuranın Allah belasını versin.
Ne yap? Eee.
Belamı verdi abi, ben seni vurdum.
Senin Allah be...
Uy. Oha. İkimiz de öldük. Kim vurdu? Aa.
Hayır, aklını helal et.
Ya.
Yapma.
Yapma sana ya.
Beni vurma.
Uy.
Vurma.
Yapamadık da.
Abi çantam düşüyor. Aa.
Ya kanka ne yapıyorsun sen?
Uy, Muhammed'i vurdu.
Ya seni vuruyorum hep plastik neden? Gel buraya. Golden. Golden değil lan oraya. Golden sana ikini ben.
Ben voleybol topu muyum?
<laughs>
<laughs> Bak.
Müte mü, müte
Abi bir puanı da kıskanmayın ya. Aslı bir puan. <laughs> Ya bir puan.
müte mütektif Gadget. Neydi bir tane bir tane çizgi film var. Neydi? Müteftiş Gadget. Neydi lan o çizgi film? Çok güzeldi.
Lan bana niye sıkıyorsunuz?
Ben
Müteşti neydi?
Uy,
öylesine sıkıyorum bu arada.
Mü, neydi o çizgi film adı?
dur seni de ben öldüreceğim.
Bekle, bekle.
Müteftiş Müteftiş Gadget.
Aa, bu.
Söyleyemiyorum ama.
Hayır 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 hayır. Öyle artık şu piç Golden Freddy öldü ya.
Ya, ay.
Uy. Bak bu sana gel. Özür dilerim.
Arkadaşlar
Tamam tamam özür
Bir gün bir
bekle bekle.
dilerim.
gün Lego Ninjago tepki videosu mu çeksek?
Ya tamam özür dilerim.
Daha bir daha.
Gözünü seveyim. Yapmayacağım bir daha. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Ay, özür dilerim.
Adam yamuldu.
Ağzına sıçayım.
Oha.
Puh.
O.
Sen de bana tokat at.
Kalk.
Tamam bak.
Bırak.
Tokat attın.
Bırak.
Beyler durma, o maçın ortasında olmaz.
Abi ya yapamam.
La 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 la.
Yes yes.
Ya Papa dayıyor mu bana arkadan?
Yes yes yes.
Ya oğlum ne alaka?
Ha, aa, ne oldu lan, öldü.
Al sana şerefsiz.
Uy.
Wow.
Lan. Lan.
Valla lan ne?
Ha.
Ha? Geri dönüşü imza at kanka.
Sevişiyorlar.
Sevisi ya, o ne ama?
Sevişiyorlar. Ne oluyor la?
Oo,
Nightmare bak ekip olabiliriz.
evet ekibiz zaten ama.
Geç abi.
Lan. Ya.
Ya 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 bırak.
Kendimi feda ettim lan.
Adamı.
İt it it. Hayır abi.
Nightmare abi ikimize yer var mı? Hayır hayır hayır.
Ha?
Ne?
Yes. Alacağım intikamını.
Tamam tamam abi sen alacaksın, sen alacaksın. Bak Allah'ın bot ölecek.
Çok hızlandım.
Abi. Aa öldün abi.
Ya ya.
Uy.
Aa nasıl o gelmez ki?
Şanslık. Saç, saç, şanslık gelir.
Abi yürü git ya, bala bu arada aldı.
Bala bardağı mı? Bal aldı adam.
What?
Bal iki kilo bal aldı.
Sekiz.
Harbiden ya iki kilo bal aldı.
Bak sekiz, sekiz. Bak sekiz.
Adamını.
Görüyoruz amına. Kör değiliz. Adam on iki.
Beyler oha süperstar yani yirmi altı seviye oldu.
Bu sefer dinozor olsun, dinozor.
O ne dinozor ya?
Abi
Dinozor olsun.
Lan rastgele seçti.
üç üç ne? Neyse neyse son.
Çıkarız çıkarız.
Aha.
Aha.
Aa.
En sevdiğim. Aha. <laughs>
Ah.
Bana.
Çek çek çek.
Şeref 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 şerefsiziz.
Ya dur abi şarkımı söyle.
Bana bak.
O ne lan? Nightmare sallıyor şu an. Lan lan bırakın beni. Şeref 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 şeref.
Çerep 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 çerep.
Şşş.
Dur dur taciz yok.
Seni şırımlarım ha. Ananı avradını arkadan arkadan.
Sıçtı seni.
Seni sıçtım lan seni.
Ha? Ne yapıyor yalnız bırakalım.
Bırak beni Allah'ım be.
Ha dayılı.
Ne oluyor ama? Çerep çerep
Dedim.
Şeref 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 şeref.
çerep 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 çerep. Ya ay.
Shut up the mail. Shut up the fuck you.
Şaratım var.
Lan.
Ya ananı.
Papatı, papata verme, papata verme, papata verme, papata.
Ya önümü kesmeyin. Durun yanmayın.
Ya hayır.
Gel buraya. Ha, ha.
Ya tamam aynı bu oha.
Yes! İkiniz de aynı anda yedi, sekiz, yedi,
Shut up shut up shut up shut up.
Ya benimkini iyi söylüyor beni. Şerefsiz.
<laughs>
Şarap şarap ve şarap şarap.
Kanka kulağımı sik.
Abi bir de itiyorsun mikrofonu ama bir de uçağa tekme atıyorsun.
Aha.
Aha bu ne lan?
Kimse, oğlum beni kimse yenemez. Aha. Salak Ozan bir gol yedi.
Mal.
Bunu da ye salak Ozan. Yemedi onu.
Hayır hayır.
Ya.
Abi.
Salak abi bir çocuğa salak dedik amına koyayım.
Beyler üç canım falan mı kaldı benim?
Abi oha! Ya abi herkes bana gönderiyor ya. Ayıp ya, yemin ederim ayıp.
Oha!
İki tane kaldı.
Ya abi herkes bana şu an düşmanlık yaptı ya. Abi ne yapıyorsun?
Birisi de bana yani.
Ya gerçekten abi. Ya abi bu sayılmaz, tekrar tekrar.
Lan.
Dur dur ananı avradını.
Abi tekrar tekrar
Dur dur o Ozan abi
Evet evet tekrar.
vallahi bu sayılmaz.
Ozan da ölecek.
Çünkü herkes bana attı abi. Bak bak oyun bile benden yana değil.
Herkes de benden yana değil. Herhalde. Ananı avradını ne oluyor lan?
Lan Iron Man gibi göndermeyin amına.
Aman.
Beyler Ozan ölebilir.
Oha. Oğlum adamlar böyle.
Ne abi? Ya.
Heh, Ozan'a atın Ozan'a.
Ya ağzını kırayım yeter. Abi bir puan. Ya sıçtı mı ki?
Ova ne oluyor lan?
Yes. Yes yes.
Lan.
Abi şu an bir puanım var var ya.
Hayır.
Yesem bok yedim.
Beyler ben saymıyorum.
Hayır hayır hayır.
Hayır!
Hayır.
Neyse.
Ya.
Bir puanla şu an proluk yapıyorum abi, bu ne ya?
Yes yes. Yes yes. Yeah. Aa kanka geçmiş olsun.
Kanka bir puanım var ya zaten.
Kanka geçmiş olsun.
Kazanma ihtimalim şu an yüzde sıfır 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 sıfır.
Adam adam şey.
Yes
Doktor Strange
Ya abi.
yama baby.
hani şey vardı ya, Thanos'u bütün şey alternatif evrenlerin şeylerini yasa, yas, hesaplıyordu.
Evet. O zaman yine birinci başladı yine.
Ya hala sıfırım.
Şu an şu an Puppet'ı yenmemiz için e, bir sürü
Lan.
Tamam yine oynuyoruz.
alternatif evren e, sonlarını bulmam lazım.
Ben bu oyunları kırayım.
Hmm.
Aha kralı sonuncu oldum da garantisini almak
Bak.
Ananı avradını.
istiyorum.
Arkadaşlar sonunda puanlarımıza bakacağız.
Yine evet.
Sonra da Ozan nasıl kral olduğunu anlayacak.
Noob kralı. <laughs> Ne ki?
Ben şu ben şurada bir yerde tavanda Spider-Man gibiydim. Hatta başka birisiydi.
Öyle attık, öyle attık, öyle attık Golden Freddy.
Oh.
Yes, çıkıyor mu? Bir puan aldım ben.
Ay ama abi.
Oo. Adam ya.
Ya oğlum taşak geçme.
Kazandım.
Taşak geçiyorsun. Ya taşak geçme.
Valla bir bir. Oğlum maymun musun? <laughs> Maymun mu maymun?
Yes yes yes.
Komiklik olsun diye ben
Kazandım.
Hayır bir puan olmaz.
Ya dinozor olsun dinozor.
Med A. Efsane.
Dinozor olsun.
Liderlikte.
efsane karakter miyiz?
Aa.
Abi yirmi bin oluyorum.
yüz bin olmuşum.
Oyna abi. Başla başla.
Dinozor olsun dinozor.
Bak
Beş bak.
Dinozor.
oyunu ben seçiyorum.
Dinozor.
Bak abi.
Dinozor.
Abi hepsi ninja olsun.
Dinozor. Dinozor.
Bir, ta bir tane ninja olsun.
Dinozor.
Bir tane
Dinozor
Ya bak
ninja.
olsun.
e, o a, a, şey Ozan'ın hatırına bir tane dinozor yapar.
Bir tane ninja, bir tane ninja.
Bir tane Ayaz'ın hatırına, bir tane de kendi hatırına. Şey.
Hayalet.
Hayalet, hayalet.
Tak.
Kaç
Tank
Yok kaç iş altı.
kaç
olsun tank tank.
Tak oynayalım.
haftadır oynamıyoruz. Bir tane hayalet. Lan hayalet dedik, kaçak dedik.
Ha?
Oğlum sana yaptım ya. Bir tane ninja dedin yaptım.
Evet. Ha.
Bir tane de Yunus için hayalet oynasaydık.
Abi nefes alamıyorum.
Nefes alamadım lan ben şu anda birinciyim.
Oğlum ya burnum tıka.
Natmir baba birinci.
Arkadaşlar ben burada neydim? Mevlana.
Hayır.
Mesnevi'den.
Seni sana seni sana Mesnevi'den derdi al sana yapacak dinozor.
Uy! Hayır abi.
Hayır.
Abi no.
Bu bizi eziyor beyler.
No.
Bunun annesi nerede?
<laughs> Annesi kaçmış oğlum, annesi götünü sikeyim.
<laughs>
Şu an e, yavrusuna zarar veren Ozan arkadaşlar.
Oha. Yine mi? Yine mi?
Evet abi. Dinozor Ozan sinirlendirdi. Belasını bi- biz dördümüz çektik.
Yine. Yine birinci. Oha.
Mesnevi'den ders aldım.
Anı. Ben kazandım.
Oha.
Herkes...
Ama dostu
Hepimiz
Sen bak bu hikaye belli.
kazandı.
kazanacağım.
Abi abi.
Dostu kazandı. Çakın dostu kazandı.
Dost. Oğlum bu ne diyor biliyor musun? Siz duymadınız.
Ağzımdan kaçtı.
Ben kazandım diyor. Allah Allah.
Ağzımdan kaçtı.
Ağzından mı kaçtı? Bir, bir, bir tarafından kaçmasın o zaman.
Uy.
Oy.
Gel.
Artık işler bit.
Artık Golden Freddy'yi sikiyoruz beyler.
Arkadaşlar ben popomdan ninja hızı çıkardım galiba. Ne?
<laughs>
Oğlum daha bismillah oldu oyun. Ne, ne ara ninja hızı attım ben? Lord Garmadon'u öldürün. Ben yeşil ninjayım. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Uy.
Birimiz de Usta Fu.
Mustafa mu o ne?
O da Puppet.
Kapatın.
Gerizekalı ya.
Mustafa. Aa!
O kim diyor?
Daha usta pulu bilmiyor ya.
Uy.
Ananı.
Bu da Ninjago.
Muhammed El.
Alacağız intikamını.
Buna Ninjago izlememiş belli.
Alacağım ben alacağım.
Uh! Arkadaşlar Ninjago Ninjago izlememizi
Aa pardon canım.
Oha.
istiyorsanız on beş like atın bu videoya.
Abartma.
Tamam on like atın.
Aa, abart bir saat iki saatlik video şey yapacağım.
Uy.
Yok abi ya, yirmi iki dakikalık bölümler var valla.
Ben usta vuruyum abi.
Uy. Yunus'u tek attım.
İntikamını al.
Tamam arkadaşlar, başka seri başka seri karakterler olmayalım.
Aha ben sana.
Biz kendi karakterlerimiz olalım.
Uy.
Ben Springtrap, ada karşımdaki Golden Freddy, yanımdaki Nightmare.
Ya abi.
Pardon, yanımdaki Puppet ve uzaktaki de Nightmare.
Beyler Golden Freddy gel buraya Golden. Golden Freddy gel buraya Puppet'ı. Puppet'tan uğraşma. Puppet'ından uğraşma gel buraya.
Abi adam dibine giriyor, dur. Köşe köşede durmanın bug'ını bulmuşlar.
Gel lan benimle uğraş.
Ben de yapıyorum abi.
Allah belanı, ne oluyor?
Uy! Kafama vurmuştu ama vuramadı.
Dur abi dur dur bak. O canı Oğuzhan alacağım.
Siki trap'a siki trap'a da. Siki trap öldürdü beni ya. Niye beni takip ediyorsun?
Bek.
Abi ya, şu Golden Freddy
Aa.
Ayaz gel beni
Götünü.
Abi.
saldır.
Bekle bekle bekle.
Tak.
Bekle. Bekle bekle seninle. Abi benden daha fazla canı var. Yine de kaçıyor ya. Ya ne korkaksın amına koydum. Amına koydum.
Oha köpek mi?
Ya yapma.
Ya yapmayın şunu.
Tamam.
İntikamını aldı.
Ağzını sıçtım işte.
Ne oldu?
Omzunu ısırdım. Lan yine dört olmuşum.
Yine üç oldu. Ama bu sefer birinci ben olacağım. Ya ne dördü Taha ya?
Ya takti.
Eve gidiyoruz, ne saat dördü? Yok gece on iki. Lan.
Abiniz yine birinci.
Ya abi çekil önümden ya.
Ya ya.
Ya.
Hayır yine dördümüz kazanmayacağız.
Hayır abi. Ya bu arada harbiden oyun çekti.
Hayır hayır yapma yapma. Hayır. Kazanıyordum ya.
Lan arkada mı kaldım ben? Oflama lan milletin içinde.
Ananı.
Ya abi.
Lan hayır ya. Tuş, tuş bozuldu.
Ya hayır.
Yes. Yes, Crown Defeat. Defeat me.
Ya Türkçe mi konuşuyorsunuz yoksa Japonca mı?
Ya.
Japo Japonyalı mı konuşuyorsun, Türkçe mi konuşuyorsun?
Ha.
Kardeşim tabii ki de İngilizce. Allah belanı. Hala gülüyor ya.
Hadi acele edelim hadi ya.
Gülme kardeşim, gülme.
Çarpıldı.
Bak oturmanın cez oturmamanın cezası. Ben niye Ferrari'm, diğeri drone, diğeri tank, diğeri niye Optimus Prime?
Uy.
Oy!
Ben bastı.
Sen botsun oğlum ya.
Git lan. Öl.
Atalarında botluk var.
Ben de ataların götüme sıçtım.
Ya.
Evet Osmanga.
Oğlum zaten bizim oraya geldik. Gel buraya.
Sen mi vurdun abi?
Ya ooo.
Sen mi vurdun abi?
Ya. Ya tartışanın ağzını burnunu kırın.
Üçümüz seni oyunda dövüyoruz lan. Ne bizim ağzımızı burnumuzu kırmaya çalışıyorsun?
Aa son oyun. Son oyun. Abi ya ev, evin orada indin lütfen.
Ha.
Tamam abi tamam.
Hemen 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 hemen.
Hadi herkes öldürsün.
Ya hayır.
Ya Ayaz.
Direkt adamın dibine gittim ben. O zaman rahat bırak beni. Dur bir ya. Dur bir.
Ya.
Ya yeter yeter ya.
Abi tamam.
O Ayaz'a söylüyor.
Tamam hadi bitirelim.
Hemen ölüyorsun ya.
Tamam. Verdim abi. Bitti zaten. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet.